Herkese merhaba arkadaşlar. GamerKiRPi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, küçük yaştaki bir kardeşimizin benden özel bir isteği oldu. Abi hesabıma özel teklif geldi. Benim için satın alır mısın dedi. Ben de bu küçük kardeşimizi kırmadım. Özel teklifi değerlendirdik ve ona bir sürü deste içeren, 44 tane deste içeren bir özel teklif satın aldım. Şimdi sizlerle birlikte bu videoda özel tekliften gelen desteleri açacağız. Umarım bol kuantumlu bir video olur. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. İsterseniz videomuza geçelim. Şöyle hemen bir tane sunucuya giriyorum arkadaşlar. Çantadan desteler. İşte gördüğünüz gibi burada arkadaşlar 44-45 tane deste var. Bu 45 desteği açacağız şimdi. Önce şöyle basit destelerden başlayacağım arkadaşlar. Bir ısınma turları olsun. Platin desteği açıyoruz. Bakalım ne gelecek. Kötü şeyler geldi arkadaşlar. Beklediğim gibi oldu. Platin desteğinden kötü şeyler geldi. Şöyle süper platin desteği açayım. Bir bakayım. Bir idare eder. Bakalım ne çıktı. Yok, güzel şeyler çıkmadı arkadaşlar. Devam ediyorum platin desteği açmaya. Şanssızlık arkadaşlar. Şanssızlık, güzel şeyler pek çıkmıyor. Şöyle hadi be, hadi be, güzel bir şey çıksın artık. Bir tane efsane geldi. BN Falk Cobra. Yani küçük kardeşimiz için belki idare edebilir. Efsane premium deniyoruz. Hadi güzel bir şey çıksın. Harika. Yıldırım desen çıktı. Kar 98'e yıldırım desen çıktı. Bir de Auga susturucu çıkıyor arkadaşlar. Güzel. Güzel arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle hemen devam ediyorum bu desteğin. Hadi be. Hadi güzel bir şey daha. Hadi arkadaşlar. Yo, iyi bir şey çıkmadı. Yani normal diyelim. Normal diyelim. Şimdi efsane desteleri açmaya başlayacağım arkadaşlar. Efsane desteleri açacağım. Umarım bu güzel kardeşimizin şansına, sizlerin de enerjisiyle güzel bir şeyler çıkar. Efsanelerden başlıyorum. Önce bir şöyle Glock 18'e bakalım. Hadi güzel bir şeyler versin buradan artık. Güzel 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 bir kutu oldu. Güzel bir kutu oldu. Güzel bir kutu oldu arkadaşlar. Hemen bir tane daha açıyorum. Hemen bir tane daha açıyorum. Bakalım. Buradan da Vendetta susturucu geldi. Vendetta güzel abi, güzel. Glock 18'e Vendetta susturucu geldi. Gayet iyi bence. Osmanlı desen çıktı. Şöyle M93R'den devam edelim arkadaşlar. Efsane paketler. Efsane destler. Hadi güzel bir şey versin. Vendetta susturucu geldi. Ve mekatronik desen geldi arkadaşlar. Güzel, gayet iyi. Bir de Horos Reflex geldi. Güzel arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz yine. Efsane desteden M93R. Zehir Refleks geldi. Osmanlı desen geldi. Türkiye desen geldi. Çok iyi arkadaşlar. Çok güzel açtık bence.
Güzel kardeşimizin beğeneceğini düşünüyorum bu desteden çıkanları. Şöyle bakalım. Çukur desen geliyor arkadaşlar. İdare eder. M93 ara güzel çukur desen geldi. Şöyle M468'den devam ediyorum. M468'e Sultan susturucu geldi arkadaşlar bir tane. Hadi oğlum güzel bir şeyler ver be. Güzel bir şeyler ver şuradan. Oyuncak desen geldi. M468 oyuncak desen ve zehir susturucu geldi. Güzel arkadaşlar, güzel. Kardeşimiz bayağı bir sevinecek bence. Yavaş yavaş hesabını dizmeye başladık. Şöyle bir bakalım. Yine Sultan desen geldi. Tekrardan çukur alev değiştirici geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. MPT 76'dan devam ediyoruz. Efsane destelere. MPT 76 çukur desen ve Osmanlı desen geldi. Yıldırım süngü de geldi arkadaşlar. Bence güzel. Ben olsaydım takardım. Bayağı da güzele benziyor. Şöyle hadi be güzel bir şeyler çıksın. MPT 76'ya Vendetta susturucu ve Atlantis susturucu geldi arkadaşlar. Gayet iyi, gayet iyi. Çok güzel. Güzel abi, güzel. Güzel ilerliyoruz. Haydi oğlum be. Haydi be, güzel bir şeyler daha çıksın. Hadi MPT 76'ya korku desen ve oyuncak desen çıktı. Güzel arkadaşlar. Oyuncak deseni ben bayağı beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. Kardeşimiz de beğenecektir diye düşünüyorum. AUG'u en son açalım diye düşünüyorum. Ben şöyle bir AWP'ye geçelim. AWP'ye geçelim. Güzel bir şey çıksın. Hadi oğlum. Hadi. Güzel bir şeyler çıkmadı abi. Güzel bir şeyler çıkmadı. Şöyle tekrardan AWP'yi açayım. Hadi güzel bir şey ver artık. Güzel bir şey ver. Türkiye desen geldi. Türkiye desen geldi. Vendetta susturucu geldi AWP'ye. Şöyle başka sunucuya geçeceğim arkadaşlar. Başka sunucuya geçeceğim. Hemen bir sunucu değiştirelim arkadaşlar. Şöyle 48. sunucuya geldim. Hemen destelere gelelim. Buradan bir tane Kar 98 açacağım abi. Kar 98 açacağım. Bakalım güzel bir. Hadi güzel bir şeyler gelsin be. Hadi be. Altın desen geldi. Kar 98 altın desen. Galatasaray desen geldi. Umarım Galatasaraylıdır. Ve Osmanlı dürbün geldi. Osmanlı dürbün geldi. Çok iyi arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel abi. Mutlu etti beni bu. Bu deste beni mutlu etti. Güzel şeyler çıktı. Hadi oğlum. Kabus desen, Osmanlı desen geliyor Kar 98'e. İdare eder, idare eder. Şöyle başka sunucuya. Bu sunucuda değiştireceğim abi. Ondan sonra da şöyle kaçı seçelim. 34. sunucudan açayım. Hemen çantaya gidiyorum desteler. Şu AUG açıyorum abi. AUG açıyorum. İkisinden birer tane kaldı. Hadi bir şey gelsin be, güzel bir şey. Hadi oğlum. Çukur desen geldi AUG'a. AUG'a çukur desen çıkarıyoruz. Hadi be, şu güzel kardeşimizi mutlu edelim artık. Hadi oğlum. Türkiye desen geldi. Mekatronik desen geldi. Gayet iyi. Ben mekatronik deseni de seviyorum arkadaşlar. Şöyle AUG'u açıyorum. Son AUG paket destemiz bu. Yani pek iyi gelmedi bu sefer. Şuradan artık Kar 90 AWP açıyorum. AWP'yi açtım.
Türkiye desen geldi yine. Türkiye desen geldi. Oyuncak dürbün geldi bir de. Bu kardeşimizin yaşı küçük olduğu için oyuncak desenler falan hoşuna gidebilir diye düşünüyorum. Hadi oğlum be. Galatasaray ve Osmanlı deseni geldi Kar 98'e. Şöyle arkadaşlar hangisini açayım, hangisini açayım diye bakıyorum şöyle. Destansı premium deste var. Bunu en sona bırakacağım arkadaşlar. Bunu en sona bırakacağım. Şöyle Glock'tan devam ediyorum. Destansılar. Hadi oğlum be. Hadi kuantum susturucu geliyor. Kabus ve oyuncak susturucular geldi. Galaktik refleksler geldi. Mükemmel bir deste oldu abi. Mükemmel bir deste oldu. Terminator desen geldi. Süper abi, süper. Hadi. Aynı hızda devam. Aynı hızda devam. Bir kuantum daha geliyor. Kuantum susturucu, Terminator refleks. Abi çok iyi. Çok iyi. Bu efsane desteymiş abi. Efsane desteymiş. Bayağı güzel abi. Bundan destansıdan çok iyi şeyler çıkıyor. M93R'ı açıyoruz şimdi. Hadi oğlum. Quantum Transform geldi. Transform susturucu. Terminator desen geldi. Bayağı iyi abi. Bayağı iyi. Kardeşimiz bayağı bir sevinecek. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Bir takipçimizi mutlu ediyoruz. Destansı desteler açmaya devam ediyoruz. Transform Reflex ve Quantum susturucu geliyor M93 ara. Çok iyi abi. Çok iyi. Şimdi hangisini açayım? Hangisini bakayım şöyle abi. M468'den devam edeceğim. M468'den devam edeceğim. Hadi oğlum be. Ay, güzel bir şey çıkmadı abi. Güzel bir şey çıkmadı. Şöyle sunucuyu değiştirelim abi. Başka sunucuya gidelim. Bu sunucunun da süresi doldu. Şöyle 60. sunucuya gidelim abi. Çantamızdan hemen destelere geliyoruz. Şuradan AWP açacağım abi. AWP açacağım. Bir de destansı. Bakalım ne gelecek AWP destansı. Galaktik dürbün, Quantum Raptor, Quantum Korsan susturucu geldi. Çok iyi abi. Çok iyi. Mükemmel şeyler çıkıyor. Hadi oğlum. Abi bu destansı desteler süpermiş özel teklif ya. Mükemmelmiş. Quantum AWP, Quantum Grafiti susturucu geldi. Transform dürbün geldi. Çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi. Güzel desteler açıyoruz. Kardeşimiz hesabını görünce muhtemelen sevinçten göbek atacaktır arkadaşlar. Göbek atacaktır. Çok güzel şeyler çıktı. Terminator desen ve Galaktik desen geldi M468'e. Galaktik anahtarlık, Quantum susturucu. M468'de şov yaptık yine. Haydi oğlum haydi. Haydi güzel bir şeyler çıksın artık. Hangisini açayım abi? Hangisini? AUK mu açayım, MPT mi? AUK mu, MPT mi? AUK abi. AUK'a güzel bir şey versin. Hadi oğlum Quantum. Hadi çift Quantum be. Transform Reflex, Terminator Reflex, Galaktik desen. Mükemmel abi. Şu galaktik deseni çok beğeniyorum abi. Çok beğeniyorum gerçekten. Çok güzel. Dur abi dur, sen dur. Seni değil. Şöyle MPT 76'ya da bir tane Quantum çıkaralım. Hadi be. Hadi bir Quantum. Terminator desen geldi yine. Transform desen iki tane birden geldi. Arkadaşlar Bir tane kuantum çıkaracağım abi. MPT-76'ya kuantum. Hatta çift kuantum gelecek abi. Öyle oldu. Öyle oldu. Transform susturucu. İki tane de kuantum geliyor. Grafiti ve aqua susturucular. Kuantumlar geldi. Çok iyi abi. Çok iyi be. Şöyle AUG. Kalan AUG'da. Hadi abi bir tane. İki tane kuantum. Hadi abi. İki tane kuantum. Eh abi. Transform Reflex zannedersem yine gelmişti düşünüyorum ama. Yanlışım olabilir. Kar 98 abi. En sevdiğim silah. Oyundaki en sevdiğim silah. Özellikle Battle Royale'da. Terminator desen ve Terminator dürbün geldi. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok güzel abi. Terminator de çok iyi abi. Terminator desen de çok beğeniyorum. Hadi son. Hadi Kar 98'den güzel bir kuantum ver be. Galaktik desen geldi. Kuantum korsan susturucu geldi. Galaktik desen mükemmel abi. Galaktik desene bayılıyorum. Kar 98'e galaktik desen geldi. Oyundaki en sevdiğim silah. Kardeşimiz çok mutlu olacak abi. Çok mutlu olacak hesabını görünce. Onu mutlu etmekten ben de mutlu oluyorum. Kuantum susturucu. Hadi abi hangi silah gelecek bakalım. Destansı var bir tane. Hadi. P90'a geldi. P90'a geldi kuantum susturucu. Şöyle bir tane daha abi. Son bir tane daha var kuantum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İkisi güzel. Kuantum Famas'a geldi. Famas'a idare eder. İdare eder. Ben pek kullanmıyorum ama güzel abi. Yıldırım çıkartma geliyor M4A1'e de. Son destansı premium deste. Hadi güzel bir şeyler. Hadi güzel bir şeyler. Küçük kardeşimizi mutlu edelim. M93R Transform geldi. Mehmetçik buraya Galaktik Refleks geldi. Auga Transform susturucu geldi abi. Çok iyi. Çok iyi abi. Okurken bir an yanlış mı okudum diye düşündüm. Auga Transform susturucu geldi. Çok iyi. Muhteşem abi. Muhteşem. Hadi oğlum bir tane daha. Hadi güzel bir şey gelsin buradan da. Şöyle bak, Galaktik Refleks geldi M6'ya. M6'yı da arada bir kullanıyor. M4A1'e Transform desen geldi. Eh işte abi, eh işte bunu. Evet arkadaşlar, aldığımız özel teklifteki bütün desteleri açtık. Güzel kardeşimizin hesabına küçük de olsa bir katkıda bulunduk. Hesabına dizdik. İsterseniz şimdi gidelim ve kardeşimizin yeni gelen destelerle özelleştirmelerine bir bakalım hızlı hızlı. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız videomu beğenmeyi, eğer değilseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdi gidelim ve silahların yeni gelen destelerle özelleştirmelerine hızlı hızlı bir göz atalım. Hoşça kalın.